Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars'ın ilk videosunu çekiyoruz. Woo! Arkadaşlar ve bu ilk video olduğu için like'ınızı alırım. Arkadaşlar bu arada ha, ya saçma salak kayıt şeylerine girdim arkadaşlar. Siz sakın öyle bir şey yapmayın. Hani arkadaşlar kayıt diyorsun. Abi bir baktım kayıtı kapatmış adam. Oğlum şu iki savaşçıyı çıkartmıştım onda arkadaşlar. Jesse ile Poco'yu çıkartmıştım arkadaşlar o videoda. Maalesef ki onu yayınlayamadım. Bu şapşal kayıt şey yüzünden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adım Propika zaten arkadaşlar. Her yani zaten burada da Pika yazıyor arkadaşlar. Oradan anlayabilirsiniz. Ee, veya kanalın adına da bakabilirsiniz. Neyse e, arkadaşlar bu arada um, hmm, şunları iki karakter açtık olarak sayabilirsiniz arkadaşlar. Videosunu çekemedim ama e, yani çektim de e, bir arkadaşımız yayınlamadı onu. Bu yüzden yapamadım. Neyse abi, o zaman videomuza başlayalım. Evet, başladık. Selamun aleyküm abim. Abi, abi ben tatlı bir ayıcığım. Bana bir şey yapma. Tatlı bir ayıcık ne yapabilir sana? Ee, bunu yapabilir galiba. Tatlı bir ayıcık ne yapabilir? Ee, tatlı ayıcık dedik de katliam yaptık lan. Tatlı ayıcık! Tatlı ayıcık ne yapabilir lan sana tatlı ayıcık? Arkadaşlar yıldız oyuncuyuz daha ilk turdan. Evet. Sadece söylemek için söyledim yani. Bunda kesinlikle hava atmak için bir şey söylenmemiştir.
Neyse. Brawl Stars'a puan verme. Asla. Neyse. Arkadaşlar oyuna daha yeni başladığım için oyun bana böyle sorular sorup duruyor yani. Hepsine de hayır diyorum, hayır diyorum. İnadına tekrar soruyor. İlla beğenmemi istiyor oyunu. Abi ben yapmayın. Ben tatlı bir ayıcığım. Hey lan benden neden iki tane var? Klonum mu varmış benim? Oha lan. Adam iki vuruşta öldürdü. Bunu tatlı ayıcık Nita'ya nasıl yaparsın? Gerçi ee, biz kızız lan. Nita kızdı değil mi? Oğlum Nita kızsa ee, ayı değil. Kızsa erkek de değil. Ee, ve ben erkeğim ve ee, ben erkeksem ee, ve, ve Nita kızsa ee, şey burada garip şeyler e, dönmeye başladı. E, neyse. Ve Nita kızsa ve ayı çağırabiliyorsa e, şu anda beyin hücrelerim yandı galiba. E, beyin hücrelerim yandı diyenler yorumlara yazabilir. Evet. Yorumlara yazabilir. Abi, abi ben tatlı bir ayıcığım. Size hiçbir şey yapamam. Tatlı bir ayıcığım. Hayır, tatlı bir ayıcıktım. Neden yaptın bana bunu? İşte. Hayır. Gelme. Gelemezsin. Gelemezsin buraya. Hadi minik patilerinle koş. Minik patilerinle koş. Minik patilerinle koştun. Nitam koşmayı öğrendi. Ama ölmeyi de öğrendi. Allah rahmet eylesin. Ve doğmayı da öğrendi. Güzel. Ee, yani hem doğabilen hem ölebilen. Ee, nan yine beynim yandı lan. Aa! Ee, şey. Karşı takımdakinin adını ben mi yanlış gördüm yoksa orada osuruk adam bir iki e, e, galiba e, şey akıl sağlığımı kaybettim.
Neyse ya, zaten e, bu şeylerden akıl sağlığı kaybediliyor. Kesinlikle akıl sağlığımı kaybettim. Arkadaşlar bu arada ha, videodan öncelerinde söylemem gerekirdi. Neredeyse videonun yarısına geldik ama. Ha, e, arkadaşlar bu videonun editi az olabilir veya hiç de olmayabilir. Ha, muhtemelen birkaç geçiş dışında, hatta hiç olmayacak. Ama like atın kardeşim yani. Uğraşıyoruz videolara. Abi alamazsın. Abi A, e, aldı. Alabilirmiş. Abi bak, ikiniz de hayaletsiniz. Güzel güzel oynayın. E, hatta e, dur. Bu takımda kaç hayalet var lan? Ee, bak üçünüz de hayalettiniz böyle. Üçünüz böyle anlaşırsınız abi ya. Yani güzel hayaletlersiniz siz. Ee, anlaşamıyorlar. Evet. Abi. Minik patilerimle koşacağım. Ee, dur. Nita kızdı. Yani patileri yoktur. Kızların patileri yoktur. Patileri e, patiler ayılarda vardır. Ama e, Nita ayı değil. Ama ayı çağırabiliyor. E, ama ayı nereden çıkıyor? Nita doğuruyor mu? Benim yanında. Ama kazandım. Ama beni yıldız oyuncu yapmadı. <laughs> Ne bağırıyorsun Rare diye? Bak Nita, benim şurana dokundurtma sakın. Neyse. O nasıl gülüş lan? Neyse. Seni birazcık güçlendireceğim. İki tık güçlensen yeter ya bence. O sırada arkadaşım azıcık güçlendirme diyor. on bir full hiper şarjlı bir şey karakter yaptığında. Dedi dedi.
Arkadaşlar bu arada ha, video, Roblox kapandı. Ben bu kanalda ıı, Roblox videosu çekerim diye üç ay önce falan açacaktım normalde. Ama abi nedense planlar ıı, çok dediğim gibi işlemedi. Ee, YouTube kanalını falan açmakta sorunlar yaşadım. Ee, bir kurulum falan gerekti. Kaybettik, evet. Arkadaşlar bu yüzden e, üç ay sonra açabildim. Ama zaten e, Roblox kapandı. Abi bu kim? Abi birisi istek attı. Evet. İstek attıysa kabul etmiyorum abi. Abi bu arada ha, ıı, ben tüm gelen istekleri kabul etmeyeceğim ki adaletli olsun abi. Yani böyle takipçi falan ileride çoğalırsa, şu anda maalesef ki sıfır takipçim var. Takipçi ileride çoğalırsa yani sonra haksızlık olur. Herkes şey falan ister diyecektim, adam gol attı. Arkadaşlar ben bir kere Brawl Stars'ta çok berbat oynuyordum abi. Brawl Stars'ta gittim kendi kaleme iki kere gol attım. Sonra da takım arkadaşlarıma çok iyi oynadım falan diye beğeni şeyleri falan, beğeni ifadeleri falan attım. Abi o zaman Brawl Stars'ı herhalde e, bir yaşında oynuyordum herhalde Brawl Stars'ı. Yani bu kadar şeyse bir yaşında oynuyordumdur. Abi yapma, yapma, yapma. Ben sadece tatlı bir ayıcığım işte, ne istiyorsunuz? E, tatlı ayıcığım diye bir sürü de katliam yaptık da. Ama neyse, katliamdan katliamdan şey mi olurmuş abi? Kazandım! Kazanan golü ben attım. <laughs> Yalvarırım beni yıldız oyuncu yap bir kere ya.
Arkadaşlar, bu arada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu videoda karakter açamadık ama dediğim gibi e, çekemediğim videoda ha arkadaşlar ım, şu ikisi şu dördünü açmıştım aslında hatta ama o videoyu yükleyemedim. Çünkü bir arkadaşımız e, birazcık inat ettiği için bu dört karakterli açtığımız videoyu yükleyemedim arkadaşlar. Bu yüzden her, e, bu videonun başından gördüğünüz gibi dört karakter açtık yaptım arkadaşlar. Yani videoda hiç karakter açmadık ama çekmediğim videoda açmıştım. Abi yani sayarsınız ya. Neyse. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu arada uzun video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.